Bakın bu içerikler dikkat çekiyor.
Millet arkamda bana bakar.
Üzerinde sadece bir yazı yazmış. Sonra ürünleri böyle koluna takıyor mesela.
Lastik da 5 dakika dur ben
Bunlar insanların hoşuna gidebilirler. İnsanların hoşuna gidecek bir metinle.
Şeye gidiyor.
Mesela eşim hava soğuk, kolların üşümesin, şu bilezikleri tak dedi.
Topkapı'ya Samsun Topkapı. Berbat bir araba.
Mesela işte buraya ne yazılabilir? İşte eşim seni çok şık bir yemeğe götüreceğim.
Çocuk yaptı ya. Zaman İstanbul'a gidiyor.
En güzel bilekliğini tak dedi mesela deyip böyle bileğimize takarken bir video çekebiliriz.
Diyor ki kafede çalışan adam. Bu
Mesela yine çok güzel bir içerik. Aslında bu içerik bilgilendirici bir içerik. Müşterisinin yorumunu koymuş. Daha dün başka kuyumcudan aldım.
Haberlersin.
Vitrine koyup satabilirsiniz. Biz maalesef efendim.
2000 orada polis var.
İşte sebebi sizce ne olabilir?
Gittim abi buradaydım.
Mesela yorumlara yazın.
Bu nasıl oluyor biliyor musun? 2015 lastik baktım ne yazıyor?
Burada peki biz bunu kendimize nasıl çevirebiliriz? Müşteriden gelen bir yorumu bilgilendirici bir içerik olarak paylaşabiliriz.
Ya ismine bak. Ya bu lastik bizim için arkasına
Üzerinde düşünmek lazım. Yine güzel bir içerik.
Arkamda da ceza yazacak sana.
Şöyle göstereyim.
Ama tamam
Burada ürünü alıyor ve eline takıyor.
Kimlikler alıyor. Debriyajı başlarına
Bak birinci kare bu. Ürün tanıtıyor. Şimdi ikinci kare bak hemen yakınlaştırdığı ürünü görüyor musun?
Lastik Camda da ne çıkardı?
Bu şekilde ürün kullanılırken takılabilir.
Kabulüm.
Mesela bu da çok güzel bir içerik.
Arkasına lastikler.
Burada kendi takılarımızı böyle bütün takılarımızı kollarımıza takıp böyle bir video çekebiliriz.
Dört mevsim. Orijinal lastik.
Burada da ne yazarız mesela?
Hiçbir şey değil.
Bu hayatta taşımak istediğim tek yük yazabiliriz mesela.
Lastikte birkaç şey. Şimdi lastik nasıl çıkardı?
Çünkü bizim de çok güzel ürünlerimiz var.
Neye kadar? Yani
Yani bunlar abartı gibi altınlar olarak duruyor ama biz bunları daha kendimize uyarlayabiliriz.
Kemik Ama ben
Bak yine çok güzel bir içerik. Mesela diyor ki alma artık yeter diyorum. Neymiş? Her şeyin en güzeline layıkmışım. <laughs> Mesela o şimdi eşine söylüyor bunu.
sen arayın.
Sen anlayamamış olabilirsin belki bunu. İşte eşim iki nokta. Alma, şöyle ben iki nokta. Alma artık yeter diyorum. Eşim iki nokta, sanki eşi konuşuyormuş gibi. İşte sen her şeyin en güzeline layıksın. Ondan sonra deyip böyle işte bu takılarımızı yine gösterebiliriz. Muhteşem bir içerik. Bak ürünleri takmış. Aşağıya da ne yazmış? Bu tabii biz bunu daha güzel yazabilirdik. Hafta sonuna özel Başak Altın Yüzük. Bakayım okunmuyor da bak gördün mü? Bunlara da dikkat edeceğiz. Yazıyı yazarken güvenli alan içinde olacak. Böyle yazıyı yazdıktan sonra oynat, sağa oynat, sola, yukarı, aşağı. Orada ne göreceksin? Mavi çizgiler göreceksin. Onun içinde olacak yazı. Yoksa buradaki gibi bak altta kalmış görüyor musun? Mesela hafta sonuna özel kampanyalar yapabiliriz. 2 günlük işte şu üründe %10 indirim mesela.
Yine bak yine çok tatlı, komik bir içerik. Ver Tanrım ver mesela. Bunu yazılabilir. Sonradan da işte bütün ürünler böyle tek tek dizilebilir. Kolumuza takılabilir, boynumuza takılabilir. Mesela bu da çok güzel bir içerik. Diyor ki hangisi gerçek altın? Altının sesinden tanır mısın? Bak etkileşimli bir şey ve 15.400 tane yorum var, görüyor musun? Peki biz burada ne yapabiliriz? Aynı bu şekilde bir camın önüne mesela bir bizim altınlarımız var ya, onu koyarız. Bir de gümüşlerimiz var ya, altın benzeri gibi mesela bunu koyarız. İşte hangisi gerçek altın diye sorabiliriz mesela. Yine çok güzel bir içerik. Bak ürünleri tanıtıyor aslında ama daha mizahi bir dille tanıtıyor. Ne diyor? Tam efkarlanacaktım. Kocam gel istediğin bilekliği alalım dedi. Mesela işte tam böyle üzülecektim. Moralim bozulmuştu. Eşim gel istediğin bilekliği ya da istediğin yüzüğü alalım dedi diye böyle yapıp o yüzükleri takarken gösterebiliriz mesela. Bak yine ürünü tanıtıyor, görüyor musun? Ne diyor? İşte 22 ayar yeni boya, yeni model kelepçe diyor mesela. Ürünlerimizi bu şekilde elimize alıp böyle sadece üstüne yazı yazarak böyle kısa videolar şeklinde tanıtabiliriz. Bak yine çok saçma sapan bir içerik ama gerçekten etkileşim almış, görüyor musun? Bak 40.000 kişi. 40.000 kişi tarafından paylaşılmış. Amerika'da tutar mı bilmem. Bunların hepsini deneyelim bence. Tutarsa tutar. Mesela ne demiş? Paylaşmaya basınca çıkan ikinci kişi sana bunu hediye ediyor demiş mesela. Muhtemelen herkes bunu başkalarıyla paylaştı. O paylaştıkları kişiler de o kişilere geri dönmüştür, bir şey olmuştur falan yani. Yine çok güzel bir içerik. Mesela Dorika eldiven severler demiş. Biz de buraya ne yazarız? İşte özel kişiselleştirilmiş kolye severler yazabiliriz mesela. Kolyeyi böyle boynumuzda gösteririz. Hatta bu influencerları tanıttırıyoruz ya. Oradan mesela o boynuna takarken ki o kısa bölümü bile alabiliriz, biliyor musun? Yine mizahi bir anlatım. Yıkamak istediğim tek bulaşık diyor. Ürünleri yıkıyor. Mesela bizim altın olmayan şeylerimizin kararmadığını göstermek için böyle videolar çekebiliriz. Bak çok güzel. Direkt ürünü eline almış, tanıtmış. Altına da 22 ayar küpenin fiyatını yazmış. Yani bunu da yapabiliriz. Ve aşağıdaki yazıyı da Instagram'ın içinden yazmış bu arada. Parlak bir yazı, görüyor musun? Mesela böyle bir şey de kullanabiliriz. Deriz ki mesela işte özel kişisel harfli kolyenin ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Geçen sene neymiş işte 10.000 liraymış, atıyorum 10 dolarmış. Ondan sonra insanlar yorum yapar buna. Süper bir kombin önerisi bak. 8 çeyrek ile ne mi yapılır demiş. Biz de burada şey yapabiliriz mesela altılı yüzük ile ne yapılabilir? Yüzükleri takarız böyle güzelce. Kombinleriz onları. Ya da işte İsimli harfli kolye ve yüzükle ne yapılabilir? Kolyeyi boynumuza takılırız, yüzüğümüzü elimize alırız, böyle gösteririz. İşte bu yapılabilir falan diye. Harika bir içerik yine. Diyor ki fidan bileklik mi, samanyolu bileklik mi? Müşteri insanlara soruyor. Etkileşim arttıracak içeriklerdir. Mesela biz de şöyle yaparız. Atıyorum işte elmalı kolye mi, harfli kolye mi diye. Böyle ikisini de gösteririz. Arkaya da güzel bir müzik ekleriz. Mutlaka her hafta haftanın çok satılan şeyi olmalı. Mesela çok satılan Kayza kolye künyemiz 22 ayar şu kadar demiş. Mesela her hafta bir şey paylaşalım. Bu hafta çok satan işte neyimiz? Bilekliğimiz 22 ayar şu fiyat. Süper bir içerik yine. Ben bak ürünleri takıyor koluna, tamam mı? Diyor ki ben artık kolumda 10 tane 22 ayar burma bilezikle yemek yapmak istiyorum. Bunu peki biz Amerikalılara nasıl uyarlayabiliriz? İşte ben artık bizim onlar yemek yapma değil ama ne yapabilir? Ne yapabilir? İşte ben artık işte kolumda işte kişisel özel tasarım bileklikle ondan sonra arkadaşlarımı ziyarete gitmek istiyorum deyip böyle kola takılırken gösterilebilir yani. Ya da kola takılıp böyle çanta ele alınıp gösterilebilir. Bence çok hoş bir içerik. Hayatın içerisinde ürünü konumlandırmış, göstermiş ve öne de resmini koymuş. Tabii daha şık olabilirdi ama bence çok güzel. Gerçek bir insan tanıtıyor. Mesela yine çok güzel bir içerik. İşte ürünleri takıp böyle oraya da işte biz silver seven kızlarız olabilir yani. Bak çok güzel yine. İşte yeni evlenen oğlunun eşine işte en güzel düğün hediyesi mesela. Amerika'da sonuçta hediye vermiyorlar mı evlenenlere? Mesela bu konseptle çalışabiliriz. Mesela yine bilgilendirici bir içerik. Ürünleri çekmişler. Ürünleri çekerken üzerine yazmışlar. Altın alırken tanıdığınız, bildiğiniz kuyumcuları tercih edin. Satarken mağdur olmayın. Mesela burada biz ne yapabiliriz buna? İşte özel tasarım kolye alırken ne yapın? İşte en güvenilir, işte şu kadar yıllık markaları tercih edin. İleride pişman olmayın gibi bir şey olabilir yani. Mesela bir uyarı olabilir burada. Bu neyi gösterir biliyor musunuz? Bizim işimizde çok iyi olduğumuzu, çok kaliteli iş yaptığımızı karşı tarafa gösterir.